Merhaba sevgili izleyenler. Sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün günlerden 28 Mayıs 2025 Çarşamba. Gazetemizde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Manşet haberimizle başlıyoruz. Kahramanmaraş unutuldu. Adıyaman'a ayrıcalık tepki çekti. Adıyaman Gölbaşı'nda yerinde dönüşüm süresi uzatıldı. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu da uzatma bekliyor. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde yerinde dönüşüm başvuruları için tanınan sürenin 30 Ağustos 2025'e kadar uzatılması, depremden büyük yara alan Kahramanmaraş'ta da benzer bir beklentiyi beraberinde getirdi. Özellikle Dulkadiroğlu ilçesi sakinleri bu sürenin uzatılmasının kendileri için hayati önem taşıdığını vurguluyor. Ancak dün Ticaret ve Sanayi Odası'nın meclis toplantısında Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer sürenin uzatılmayacağını söyledi. Üst manşet haberimizle devam ediyoruz. Stadyumun yerinde kalıcı konutlar yükseliyor. 6 Şubat depremlerinin derin izler bıraktığı Kahramanmaraş'ta yaraların sarılması için önemli bir adım atılıyor. Depremler ağır hasar alarak kullanılmaz hale gelen ve bir dönem depremzedelere kucak açan 12 Şubat Stadyumu'nun bulunduğu Sazibey Mahallesi rezerv alan ilan edilmesinin ardından yeniden inşa sürecine girdi. Kahramanmaraş Kapalı Çarşı'da kritik aşamalar. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 6 Şubat 2023'teki Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan ve restorasyon çalışmaları süren Kahramanmaraş'taki tarihi Kapalı Çarşı'nın görüntülerini paylaştı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre bakanlığa bağlı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, Dulkadiroğlu ilçesindeki 2740 metrekarelik alanda 122'si tescilli 140 dükkanın inşa ve ihya çalışmalarının sürdürdüğü kaydedildi. TOKİ işçileri paralarını alamayınca cami inşaatına çıktı. Kahramanmaraş'ta deprem konutlarında çalışan işçiler maaşlarını alamayınca çareyi cami minarasına çıkmakta buldu. Yetkililere seslendiler. 80 yaşındaki Hüseyin Dede 66 yıldır kendi hayvanlarına çobanlık yapıyor. Haberin devamı ve detaylarına internet sitemiz olan maraşbugün.com.tr adresimizden ulaşabilirsiniz. Ebrar sitesinde yeni yaşam başladı. Kahramanmaraş'ta 6 Şubat 2023'teki depremlerde yıkılan Ebrar sitesinin bulunduğu alanda emlak konut güvencesiyle yaptırılan konutlarda yaşam yeniden başladı. Uğradığı büyük yıkım ve çok sayıda can kaybı nedeniyle 6 Şubat depremlerinin simge noktalarından biri haline gelen Ebrar sitesinde yeniden inşa süreci kapsamında 678'i konut, 97'si iş yeri olmak üzere toplam 775 bağımsız bölümün yapımı tamamlandı. Günün öne çıkan gelişmelerini sunduk. Haberin devamı ve detaylarına internet sitemiz olan maraşbugün.com.tr adresimizden ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.